Evet arkadaşlar, şimdi sizlere Cuma namazı kılacağım camiye geldim. Burası Trabzon Şalpazarı Şıhkıranı mevkii. Bugün de 27 Mayıs 2022. Bakın buradan Sista Yaylası'na bir yol gidiyor. Aşağıdan meşhur iki tane yaylamız var. Sinlice Köyü, Erikbeli Yaylası, Kadırga ve Alaca Yaylası. Bunlar benim hepsinde çobanlık yaptığım yaylalar. Burada da Gökçeköy Alabalık tesisi var. Çok doğal bir alabalık var. Evet, şimdi bakalım burada ne var ne yok. Size biraz aktarmak istiyorum. Evet, şurası şadırvan ve burada insanlar arı sohbeti yapıyor. Ali Hocam gel, Ali Hocam gel, gel, gel. Evet, şu anda yayındayım ve karşımda bölgenin en meşhur imamı sevgili Ali Kıran var.
Estağfurullah.
Ali Kıran, bu Kıran'ı bize bir anlatsana.
Bir şey bilmiyorum ki ya.
Kıran ne var burada? Niye buraya geldin mesela bugün sen?
Bugün Cuma, camide görevli olmadığı için idareten Cuma namazını kıldırıp daha sonra da evimize gideceğiz. Burası üç mahallenin ortak yeri olduğu için Cuma günleri böyle kalabalık, her taraftan arkadaşlar gelip birbirleriyle hasbihal ediyorlar, dertleşiyorlar. Geçmişten gelecekten sohbet ediyorlar. Bu şekilde Cuma'nın edilmesini, yani ifa edilmesini sağlıyorlar.
Ben daha önceki bir videoda dedim ki Cuma namazını veya Cuma'yı bize herhalde dedim İngilizlerin bir oyunu olsa gerek farklı anlattılar. Biz hala Cuma kaç rekat onu tartışıyoruz ama Cuma'nın ruhunu ortaya koymuyoruz dedim. Cuma sadece bir namaz değil dedim bana göre. Bunun ekonomik, siyasi, ticari, sınai bir sürü konusu var diye düşündüm. Katılıyor musun bana?
Çok doğru, katılıyorum. Çok doğru söylemişsin. Çünkü niye? Ortak dertlerin, sorunların giderilmesi. Cem olma, toplanma. Birisinin bilmediğini diğeri bilebilir. Dolayısıyla bilgi paylaşımı olur. İnsanların bilmediklerini de öğrenmiş olur. Hem dini konularda hem de beşeri konularda birbirleriyle yardımlaşmış olurlar. Bu açıdan Cuma sadece namaz kılmaktan ibaret değildir.
Cuma'da bu bölgede insanlar para kazanabiliyorlar mı? İşte çay içiyorlar veya bakkala geliyorlar veya ne bileyim Alaca pazarı. Böyle bu tür şeyler minik bir katkı sağlıyor mu sektöre?
Mutlaka sağlıyor. Ancak son zamanlardaki bazı nedenlerden dolayı insanların çalışma gücü azaldı. Gençlik gurbete açıldı. Yaşlı insanlar da artık arazide diğer işte tarımın çeşitli kollarında çalışmaya gücü kalmadığı için Geçim biraz zorlaştı. Herkes doğduğu yerde değil de doyduğu yerde barınmak istiyor. Kısmen bu memlekette yine geçinmek kolay.
Peki ne yapılabilir? Madem konuyu açtın, benim alanıma girdin sen hocam şimdi. Ben burada doğdum. Nasıl ben doğduğum yerde para kazanabilirim? Bir, ben ne yapmalıyım? İki, devlet ne yapmalı?
Şimdi vatandaş önce kendi üzerine düşen görev nedir? Mevcut arazisini değerlendirecek. Bugün mevcut arazilerin birçoğu kaderine terk edildiği için orman oldu. Orman olunca da gelip geçen Tapu Kadastro'da birçok yerler ormana gitti. İnsanlar gün be gün ormana gidiyor. Hayvancılık yapabilir. Efendim, hayvancılığın çeşitli kolları var, onlardan yapabilir. Ama maalesef işte yaşlı insanlarımız bağında bahçesinde iki tavuk yetiştirip de kendi ihtiyacını dahi sağlamaktansa gidip çarşıdan almaya, marketten almaya, her şeyi markete bağlayınca pahalılıklar oluşuyor. Ama işinin bilincinde karını zararını hesap eden insanlar elbette ki hayatın bu şekilde hasbelkader devam ettirmeye çalışıyor.
Peki, teşekkür ederim.
Yani ben de teşekkür ederim.
Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Mehmet abi hoş geldin.
Evet, bu yakışıklı genci tebrik ediyorum ve niye tebrik ettiğimi şimdi söyleyeceğim. Tanıyalım seni Fatih.
Ben Fatih Tokal. Uzun künyemi de okuyayım aslında.
Oku.
<laughs> Piyade Onbaşı Fatih Tokal, Trabzon 9. Motorlu Piyade Tugay 1. Motorlu Piyade Birliği Silah Takımı 81 milimetrelik havan kısmında 1. Mangada nişancı yardımcısıyım. Taşıdığım silah GH ve ek teçhizatım yoktur. Bölük numaram 912, kod numaram E0117 58. 81 milimetrelik UT1 havanı yipsiz, sessiz, ağızdan elle tek tek doldurulabilen Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hızlı, emniyetli ve geri destek silahıdır. Neyse hepsini okumayalım. 12 sene oldu biz askerlik bitireli.
Ama hala okuyorsun, aferin sana.
Biz askerliği severek yaptık yani.
He, çok mu sevdin?
Biraz devrecilik gördük ama işte Mehmet abi de çek özellikle.
<laughs> Evet.
Ya beni bırakın ya, bırak.
Göktürk'ün en temiz kapısın bu adamın kapısında bir tane çöp bulamazsın bu adam.
Ya ya.
Taş bulamazsın bu adam.
Değil mi?
Evet.
Çok temiz olduğu için çok, çok yoruldun değil mi? Çok mu yoruldun?
Yorulma ne ya, ben gencim ya.
Tamam, ben genç yaşasın demedim canım. Çok mu yoruldun diye sordum.
Yaşıyoruz yani. Yok, yorulma yok.
Peki.
Devam.
Fatih'im, burada sen ne yiyip ne içiyorsun? Bugün cuma. Burada ne oluyor? Para kazanabiliyor musun?
Ya aşağı yukarı nasıl diyeyim, biliyorsunuz kriz var. Un pahalı, ekmek pahalı şimdi. Biz de satarken utanıyoruz ama unun çuvalı 430 lira, 440 lira. Şeker 20 lira. Yani çaya yine zam geldi. Ne olacağı belli değil. Bakalım yani batarsak hep birlikte batacağız. İşte kurbanı bekliyoruz. 7-8 ay yattık.
Değil mi?
Ha, yani bakalım bunu.
Burada ne oluyor ve ne olabilir?
Ne gibi?
Yani hangi işler burada meşguliyet içindedir?
Ya meşguliyet, bizim işlerimiz burada meşgul.
Hangi işler para para?
Ay, belli zaten.
Mesela sen ne yapıyorsun mesela?
Benim yaşımda genç burada bir tane iki tane anca bulabilirsiniz. Hayvancılık bitti.
Gurbetçilik var. İşte bir herkes ya uzman oldu ya bir şey oldu ama burada bir geçim kaynağı bir şey yok yani şu anda Şalpazarı'nda.
Senin neyin var? Nelerin var? Neyle uğraşıyorsun?
Ben işte burası bizim. Diğer fırın kiralık işte orada işletiyoruz. Burası var. Bakkal çağıracak. Babam işte 20 seneden beri bu işi devam ettiriyor. Biz de buralarda yapıyoruz işte. İlk geldiğinde babam burası ablası çöplüktü. İnek bir tekne vardı. İnekler buradan su içiyordu. Başka yoktu işte. Tırnağımızla gazıya gazıya bu kadar geldik işte.
Vallahi şu anda sen saraydasın aslında. Bakma.
Esasında öyle yani arkadaşlarım var takip ediyorlar sen diyor iyisin diyorlar bana ama tabii ki bizim de yani dört dörtlük bir hayatımız yok yani burada.
Dışarı. Kimsenin yok Fatih.
Yani çalışıyoruz şey yapıyoruz. Ekonomik kriz tabii kışın çok oluyor yani.
Şimdi bak sayalım şimdi bak. Bunu sen bunu hızlı geçtin ama. Bir. Burada sen bir bakkalın var mı?
Var.
Manavın var.
Var.
Fırını var mı?
Var.
Var. Süt babanda var mı?
Var. Tek geçim kaynağımız o biliyor musun? Şuradan yani bir karımız yok diyebilirim yani.
Değil mi?
Aynen.
Sütte ne yapıyorsunuz siz?
Köylerden süt topluyoruz. Telli peynir yapıyoruz. Tam yağlı. Önceden %70 oranında alıyorduk. Şimdi müşterilerimiz bu şekilde istiyor. Kuymaklı kahvaltılık. Kendimiz elde yapıyoruz.
Beğeniliyor mu?
Tabii ki yani yazın kalmıyor. Yok diyoruz yani. Yok satıyoruz yani.
Müşteri değil mi? Çok yok satıyorsunuz.
Aynen.
Neyse şimdi Salah okundu. Ses çıkmayacak Fatih'im. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler.